Arkadaşlar bakın, festivalin en ilginç ürünlerinden birisi de bu abinin yapmış olduğu standtaki ürünler. İstediğiniz şekilde ürünleri yazdırabiliyorsunuz telefonunuza veya çakmaklarınıza. Hemen anlatacak şimdi abimiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, gördüğünüz gibi ürünlerimizi kişiselleştiriyoruz.
Kişiselleştirilmiş ürünler satıyorsunuz, evet.
Evet. Ee, çakmakların üzerlerine,
Bunlar çakmaklar bakın.
ee, telefon kılıflarının üzerine, anahtarlıklara resminizi çiziyoruz, isminizi yazıyoruz, bilekliklerin üzerlerine.
Şurada var. Evet. Ne soruyor ziyaretçiler sizlere en çok?
Genelde e, yılbaşı hediyeliklerini işte kalemlerin üzerine isim yazıyoruz.
Hı hı. Hemen burada yazıp da mı veriyorsun?
Ee, söylediğim gibi hemen anında yazıp veriyoruz.
Aa, güzel.
Hı hı. Birkaç saniye içerisinde yazıp veriyoruz.
Ortalama fiyat aralığı nedir? Hemen kısaca fiyatlardan bahsedelim.
Ortalama fiyat aralığı yirmi liradan başlıyor. beş yüz liraya kadar ürünlerimiz var.
Mesela telefonun arkasına bir isim veya resim yaptıracağız. Ne kadar tutar?
Evet. Telefon kılıflarının kılıflarına göre fiyatları değişiyor. yüz yirmi ile iki yüz elli bandında.
Evet.
E, değişebiliyor modeline göre. E, değişiyor. Sonrasında e, tabii
Hemen diğer tarafa da geçelim bir saniye. Evet, burada çok çeşit var.
masaüstü isimliklerimiz var.
Evet.
Bunları da hemen yazıp verebiliyoruz.
İhtiyaç durumması durumunda hediyelik olarak.
Kupalar elli lira.
Bardakların üzerine de mi isim yazıyorsunuz?
Bardakların üzerine de hemen anında şu şekilde hemen yazıp verebiliyoruz.
Hop, güzel.
Porselenlere bu şekilde. Kaligrafi de yapıyoruz bu arada. Tabakların üzerlerine de yazıp verebiliyoruz.
Şöyle yakından da çekelim arkadaşlar.
Evet.
Ziyaretçiler neler soruyor sizlere?
Evet.
Neler soruyor ziyaretçiler, müşteriler?
Ziyaretçiler genelde işte anneme ne alabilirim, babama ne alabilirim, eşime ne alabilirim, arkadaşıma ne alabilirim gibi tavsiyeler.
Mesela cüzdanın üzerine de mi yazıyorsun? Ne bu? Matara mı?
O matara şekli, evet, matara satranç takımı.
Güzel.
O takım şekilde hem mataranın üzerine isim yazabiliyoruz.
Ya doğum günü için de sadece yılbaşı gibi düşünmemek gerekiyor. Mesela doğum günü için kişiselleştirilmiş hediye çok değerli ve önemli mesela.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Al, hemen cepten alınmış gibi değil de üzerine isim yazınca daha değerli olmuş oluyor.
Kişiye özel. Evet, her yerde olmayan hemen insanların anında yazıp verdiğimiz ürünler.
Peki size ulaşmak isteyenler, sipariş vermek isteyenler nasıl ulaşacaklar onlara da soralım.
Instagram'da sayfamız var.
Evet.
Hattat alt tire Hakan diye girerlerse telefon numaram da var. Oradan ekleyebilirler, takip edebilirler.
Söyleyin telefon numarasına, WhatsApp'tan ulaşsınlar.
Yazları da altı ay Altınoluk'tayız. Dükkanımız orada. Oraya da bekleriz.
Peki teşekkür ederiz. Renk katmışsınız.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi biz çekimi yaparken arkadaşlar merak etti. Beğendiniz mi ürünleri?
Beğendim, evet, çok güzel.
Dikkatinizi çekti hemen.
Evet, çekti.
O da küçük harf.
Çakmaklara karşı bir ilginiz var galiba.
Aynen öyle, evet.
Bakın abi telefonun üzerine de bu şekilde yapıyormuş. Bilginiz olsun. Ay sonuna kadar buradalar.
Çok güzel ya. Bunları alacağım ya.
Alacaksınız.
Evet.
Ne kadarmış abi bunun fiyatı?
Bunun fiyatı ne?
yüz elli liraymış.
yüz elli T L'ymiş. Gayet de uygun fiyatı var ya.
Evet.
Fiyatlar gayet uygun.
Daha sonra Instagram'dan istiyorsanız sipariş üzerine de yapabiliyorlar.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Aa, çok güzel. Çok güzel, tamam.
Şimdi bir daha açalım.
Yazarken de eğer
Sesi tak bakın bu şekilde bir daha açalım. Ses oldukça etkileyici. Siz sesine bakarak mı alıyorsunuz çakmağı?
Sesi çok önemli abi.
bunu zaten
Çakmakta.
Evet, çakmakta ses çok önemli abi.
İlginç bak, bunu da yeni duyuyorum. Ben kullanmadığım için çakmak benzeri aksesuarlar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çakmağın sesi çok önemlidir abi.
Nerede yaşıyorsunuz? Ankara hangi mahallede?
Ankara, Yenikent'te yaşıyorum abi. Evet.
Yenikent, Sincan Yenikent. Ne işle meşgulsünüz?
Sincan Yenikent, aynen öyle. Ben tütüncüyüm abi. Tütüncüyüm.
Ha, o yüzden ilgi duyuyorsunuz.
Evet, tabii ki abi, aynen öyle.
Güzel, güzel, güzel.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar hangi ürünü aldın diye sorduk da bakın bu anahtarlık gibi görünüyor ama çakmakmış.
şöyle ışığı var şöyle.
Evet, ışığı yanıyor.
Şöyle de yakıyoruz.
Ateşi çıkıyor. Oo, hem de yeşil.
Aynı zamanda Mercedes'i de var onun. Evet.
Çakmak evrim geçirmiş. Biz bilmiyoruz ama bayağı bir hastası var burada arkadaşlar.
Paket yapayım mı onu?
Standta bayağı ilgi görüyor.
Fiyatlar niye bu kadar uygun abi? Abi biraz önce uygun. Bak şuna ben tabak koyacağım abi, şu beş yüz elli lira. Vallahi.